Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Ayşe yeniden hamile kalmış olacak. Azade ise artık her şeyi koruyup kollayacak Ayşe'yi. Ayşe onu teselli edecek, Ayşe'yi teselli edecek. Tekrardan hamile kalacağı konusunda onu umutlandırır. Ancak Azade artık iyi biri olarak karşımızda olacak. Ayşe kendisine kısa sürede toparlayacak. Bu süreçte en büyük desteği ona Azade Hanım olacak. Ayşe bebeğini kaybetmesiyle birlikte çok değişecek. Çok farklı bir Ayşe göreceğiz. Ayşe karşımızda olmayacak. Saf bir Ayşe yani. Hande'den intikamını çok acı bir şekilde alacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.